Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem aşıklarımızın en güzel görüntüleri, en özel paylaşımları, en muhteşem karelerini sizler için yepyeni videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.